Herkese selamlar. Bugün sizlere Genshin'de Nod-Krai'deki dokuz haftada biten bir görevi göstereceğim. Bu arada baştan da şunu söyleyeyim, hani bu bir görev mi veya yoksa bir başarı mı vesaire var mı hiçbir fikrim yok. E peki niye bilmeden çekiyorsun derseniz de çünkü videoyu dokuz hafta sonra yüklediğimde kulaklarımın çınlamaması için. Yani diyeceğim o ki şimdiden başlayın. Görev için geleceğimiz konum burası. Arka tarafa doğru dönüp asansöre devam edeceğiz.
さあ。
Yukarıya gelip sol tarafa dönünce de karşımıza böyle bir adam çıkacak. Kendisiyle konuşup ilk seçeneği seçeceğiz. Seçtiğinizde bu mağazadaki her şeyi satın alın. Bizim ihtiyacımıza yarayan şey bu kuponlar. Kuponları alınca da adamla tekrar konuşup ikinci seçeneği seçeceğiz. Karşımıza da kuponu ver seçeneği çıkacak. Bir tanesini de verince yatırımcı kazancı diye bir mora kesesi veriyor. Yani benim tavsiyem tabii ki bunları açmamak. Koleksiyon misali böyle duruyor. Ki zaten içinden çıkacak elli veya yüz bin mora da ihtiyacıma yaramaz. Evet, bu şekilde de işimizi bitirmiş oluyoruz ve haftaya tekrar bu adama gelip bir kupon daha vermemiz gerekecek ve bunu toplam dokuz hafta yapacağız. Yani umarım dokuz haftaya değecek bir ödül verir. Ama kime ne anlatıyorum ki yani sonuçta MiHoYo. Maksimum bir başarım ve sandık verir. Sandık da büyük ihtimalle zarif sandık olur. Neyse, o zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.